Çocuklar, Yusuf öyle bir yere geldi ki şimdi buraya gireceğiz içeri. İçeride neler var?
Kar yağmış.
Kar yağıyor. Bakın şu karların içine gireceğiz. Gel önce kıyafetlerimizi giyelim Yusuf. Kar kıyafetlerimizi giymeliyiz önce. Şimdi kıyafetler var. Bakın bunları giyeceğiz. Çünkü içerisi çok soğuk. Eksi beş derece. Donacağız içeride. O yüzden burada önce giyinmemiz lazım üstümüzü. Yusuf giyindi, hazırlandı. Botlarını giydi, eldivenlerini taktı. Sonra tulumunu giydi. Böyle kalın bir tulum. İçerisi çünkü çok soğuk olduğu için. Şimdi kara hazır mısın Yusuf?
Beş derece.
Evet. Kara hazır mısın? Kaskını da taktı Yusuf ve buz gibi bir yere geldik. Bakar mısınız nasıl soğuk? Kar kızakları var Yusuf, ayaklarımız da kayıyor. Ne kadar değişik bir yer. Gel içeri doğru girelim gel.
Otuz derece soğuk.
Çok soğukmuş burası. Kaç derece acaba? Nasıl bir yer bakar mısınız? Masalar, sandalyeler var. Burada kim oturup yemek yer ya? Burası bu kadar soğukken. Değil mi anneciğim? Gel şu tarafa doğru gidelim.
Herhalde anne içeri doğru gidelim mi oraya?
Gidelim gidelim gel. Kardan adam. Sen burada dondun mu? Gözlükleri var, görüyor musun Yusuf? Geç yanına. Geç. Merhaba kardan adam. Yusuf seni çok seviyor. Şuradan kayabiliriz Yusuf bak. Parkurlar var burada, kayma parkurları.
Ben istemiyorum ya.
Neden?
Ben istemiyorum.
Bak çocuklar kayacak ama sen birazcık korktun mu?
Ben
Bak şuradan kayacaklar. Çok güzel bu ya. Başka çocuklar kayıyor. Öyle mi oturuluyor ona? <laughs> Yusuf gidiyor kaymaya.
Yanlardan da tut, Oh
Yanlarından tut anneciğim. Düşmezsin o zaman. Yusuf gidiyor kaymaya. <laughs> Bay bay Yusuf. Görüşürüz anneciğim. Nerelere çıkıyor bakar mısınız? Tek başına korktuğu için bir tane abi yardım ediyor ona şimdi. Sıkı tutun. Bir, iki, üç. Hadi. Hop. Aa, çok güzel. <laughs> Yusuf korktuğun gibi yokmuş değil mi? Anneciğim korkmana gerek yokmuş.
Ben tek başıma kaydım.
Teşekkür ederiz. Şimdi Yusuf kendi çıkıyor yukarıya. Tekerini aldı gidiyor. Tut anneciğim. Çek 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 çek. <laughs> Yukarı çık. <laughs> Kendi işini kendi görmesi lazım. Tek başına taşıyamadı. Yine abiden yardım istedi. Şimdi birlikte kayacaklar. Ben burada onları bekliyorum. Çok heyecanlı. O kadar sevdi ki kaymayı. Tekrar tekrar kaymak istiyor. Aa, abi kayıyor. Ondan O geliyor. Şimdi sıra Yusuf'ta. Hadi anneciğim. Hadi ittir kendini. İttir ittir ittir. İttir ittir oluyor. Gelebiliyorsun. Hadi. Bir, iki, üç başladı. <laughs> Ya çok güzel. Düştü Yusuf. Çok eğlenceli değil mi oğlum? Beğendin mi? Çok güzeldi değil mi? Çok eğlendik. Gerçekten harikaydı. Başka neler var keşfedelim. Ya bir bana kar atma. Hayır dondum dondum. Zaten çok üşüdüm. Bir de bana kar atıyorsun. Aa, yukarıdaki köprüyü gördün mü Yusuf? Köprüden de geçilebiliyormuş. Yukarıdan manzara seyrediyorsun galiba.
Oh.
Yusuf bu Game of Thrones'un tahtına benziyor aynı. Bak burada da kardan adam var, gördün mü? Burada da var. <laughs> Her yerde kardan adamlar var. Kocaman bir yer burası. Bak şurada da parkurlar var. Gel bak ne gördüm ben, gel. Bir ev gördüm. <gasps> Çok güzel. Gel bakalım. Ayakları batıyor galiba, gidemiyorsun. Ay buralar çok soğuk çocuklar, buz gibi. Yusuf oraya girebilirsin. <laughs> Ama o köpek kulübesi. Sığmazsın sen oraya. Ay düşeceksin, dikkatli ol. Ay şu ayıcıklara bakar mısın, şu güzelliğe? Kutup ayıları. Hepsi kutup ayısı Yusuf. Buraları keşfedelim. Daha nereler varmış acaba?
Anne bak ayı var orada.
Ayı mı var? Aa, kocaman ayılar var gördüm. Yusuf kar kızağına bak. Bak bu motor. Aa, top oynayabilirsin. Basket sahası yapmışlar. Gel top oynayalım. Bir tane basket at bak, basket, basket potası orada. At bakalım. Hop, ama çok uzak ya. <laughs> Yusuf birazcık küçüksün galiba sen onun için. Çocuklar biz burada çok eğleniyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve beğeni atmayı da unutmayın. Yeni videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.
Bay bay.
Bay bay.